Denizli İl Jandarma Komutanlığı Emniyet Kemeri Simülasyon aracı ile vatandaşlarımıza emniyet kemeri konusunda bilgilendirme yapıyoruz. Olarak emniyet kemeri takıyor musunuz? Ara sıra takıyorsunuz. Şimdi biz size emniyet kemerini simülasyon aracında taktırarak uygulama şeklinde göstereceğiz. Daha sonra da duygu ve düşüncelerinizi soracağız.
Tamam.
Tamam, taktınız. Simülasyon aracımızda emniyet kemeri takarak uygulama olarak gördünüz. Bundan sonra emniyet kemeri takacak mısınız?
Kesinlikle evet. Hiçbir zaman çıkarmayacağız. Hep kullanacağız. Biz teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Emniyet kemeri hayat kurtarır. Bunun için bir hareketine bakar hayat.